Tamam.
Hadi bakalım herkese merhaba. Arkadaşlarımın evine geldik.
Arkadaşlar geldi.
Doğum günü var arkadaşımın. Küçük miniğimiz var burada. Ee, Elif biliyorsunuzdur belki. Onun da hesabı vardı ama YouTube hesabı kapandı. Ama bu da işte benim okuldan arkadaşım. Evet, şimdi sizlere rutin çekeceğiz. İlk olarak sizlere bu odanın vlogunu çekelim.
Şimdi ben al
Yani bu odayı çekelim.
ya anne. Çekiyorum ama seni.
Yani evet, arkadaşım yüzünü göstermek istemiyor. Onun da şöyle çekiyorum. Bu da benim Elif Tişkom. Diğer arkadaşlarımız bahçede. Sonra bu da küçük miniğimiz. Merhaba de.
Baba.
Şimdi şöyle Elif'in odasını tanıtacağız bugün.
Evet.
Şimdi şu
Burada böyle minik do böyle kocaman bir dolap, böyle dolaplık kitaplık tarzı böyle bir mas çalışma masam var.
şey kitaplık tarzı bir şey var.
Burada böyle kalemliğim var. Bir de böyle çok güzel kalemlerim var, böyle tatlış tatlış.
Evet, bence de çok tatlı. Stickerlar yapıştırmış. Bakar mısınız? Yiyeceğim ben şu mini.
Evet, evet, evet.
Burada da evet.
Burada tokalarım var. Burada makyaj masası ama bir de
Ana sınıfından mezun oluyor burada. Çok tatlı.
evet, burada benim polis kartım bile var.
Oo, polis olmuş. Burada da ana sınavı.
Sınavı kazandım diye bir tane polis var. Telefonu alırken
Evet. Şimdi sonra şöyle süslü bir yer var değil mi Elif'ciğim?
burada burada Evet, öyle saatimi süslemek istedim. Çalışmıyordu zaten.
Evet. İster, Elif isterse çantasının içini göstereceğiz sizlere. Bekle. İlk dışını çekelim. Evet. Şu an çantasının dışı böyle.
Şöyle böyle ödevlerimi yazdığım bir tane not defterim var.
Ee, içinde çok güzel bir şey yoksa yazını merak ettim. Bakabilir miyim? Şöyle aç bir tane.
Ödevlerim yazıyor sadece.
Hmm, tamam. Şimdi bakalım. Burada da
Burada, bu, burada şeyimi unutmuştum. O yüzden ödevimi cüzdanı.
evet kopmuş.
Bir tane
Ay cüzdanı çok tatlı, bakayım. Bakar mısınız? Yumuşacık. Çok beğendim ben de.
evet, kremili.
Evet.
Ve bir tane böyle kremili çanta.
Lavin de böyle.
Burada.
Okulda mı yaptın bunu Elif?
Evet, bunu akılda yaptım.
Bakabilir miyim?
Kremili. İçinde rozet.
Sen de Kuromi'ye aşıksın kız. <laughs> Evet, çok tatlı değil mi? Lavin de benim arkadaşım.
Markalarını gösterme.
İngilizce kitabı mı?
İngilizce kitaplarım var burada böyle set.
Sizin İngilizce öğretmeninizin ismi ne?
Ee, Dilek'ti sanırım, unut biraz.
Şöyle İngilizce.
Bir tane İngiliz matematik defterim var.
Evet. Bu kadar göstermiş olalım.
Kalem kutusunu da göstereyim. Yine bu kremi.
Kremiye aşık bu çocuk ya. Bir de sulu var. Sonra yolda böyle. Ve bu da ben. <laughs> Burası da depo. Elif'in oyuncakları var. Bakalım bence. Şöyle burayı koparmış.
Çalışıyor mu?
Çalışmıyor galiba.
Evet, bu çok tatlıyım.
Böyle tamir aletleri var falan. Bu rutinimiz arkadaşlar. Ay şuraya yattığımızı düşünsene, ne rahat olmaz mıydık kız?
Biz bir kere Hüseyin oraya saklamıştık. Saklanmıştık Elif'le ama.
Aa.
Şimdi e, Hüseyin'in odasını gösteriyorum. Diğer arkadaşım. Şöyle. Şimdi burası Hüseyin'in odası. Yani Elif'in abisi. Burada onun bugün doğum günüydü. Oraya geldik. Dağınık bırakmış ve gitmiş.
Ve poşetlerini yere
Neyse. Poşetleri yere atmış. Birazcık kötü olmuş ama olsun.
elleme.
Sonra Elifciğim abisinin her şeylerini karıştırıyor ve Ronaldo forması. Böyle Lavin. Şimdi kitaplık bu şekilde. Elifciğim çekilir misin aşk kitap? Ay bakar mısınız? Fil çok tatlı.
Bu ses çıkarıyor.
Evet.
Çıkarıyor.
Bakalım. Bak.
Bir sürü hediye paketimiz oldu valla.
Neden olmuyor? Ay çok korkunç. Ben olsam gece korkardım. Evet. Şimdi böyle Noel Baba var. Noel Baba çok hoşuma gitti. Eve götüreceğim. Şaka yaptım. Şöyle poli uçak var. Burada da polis var. Cidden çok düzenli tutmuş. Bu ne? Kalem tıraş mı Lavin? Sen daha iyi bilirsin.
Evet. Bende de bende de var aynısı.
Hmm. Dürbünümüz. Bakalım sizlere bir gösterelim mi? Nasıl görünüyor? Her şey sarı arkadaşlar. Bakın. Şöyle Lavin'in üstünü görün. <laughs> Üstü de değişik. Sonra Elif yapmış bunu. Kıyamam.
Konfeti.
Konfeti patlatmak için yapmış. Elifciğimiz ona biraz hediye yok diye üzüldü ama ben onu alacağım. Şöyle pa ay pastel boyası diyordum buna. Sulu boya. Sonra zeka küpü, saat var bu şekilde. Tableti var burada. İşte Elif'in kalemliğinin aynısı ama biraz boş. Böyle. Onun da birinci sınıf fotoğrafı. Biz Hüseyin'le aynı sınıftayız. Şöyle fotoğraflar var böyle. Yatağı çok kötü olmuş.
Yerleri göster.
Özellikle siz buraya bakın. Biz buraya ilk geldiğimizde burası çok güzel ve hani dağınık değildi. Topluydu. Şurası da böyle. Sizlere şimdi kapıdan çekeyim. Arkadaşlar kapıdan girdiğimizde böyle göz- gözüküyor. Böyle giriyorsunuz, yatağınıza yatıyorsunuz böyle. Sonra iki tane okul çantası var. Lavin şöyle.
Biri benim. Biliyor musun?
Şimdi Lavin'in kombinini göstereceğim. Lavin gel. Altında etek. Üstünde de böyle Japonya'dan bir şey var. Burada da ailelerimiz var. Burada da agresif minnoş var. Ne oynuyorsun?
Şimdi tavuğu
Tamam. Ag-
Yiyordu.
agresifleşsene bir kere. Agresif.
Ya düştü ya.
Şimdi burada e, kim yapmış bunu?
Şimdi başladım.
El yapımı bir şey mi bu?
Ben yap.
Hani böyle Messi, Haaland falan var. Ronaldo. Benim tabletim kılıfı, evet. Şimdi arkadaşlar benim burada en çok hoşuma giden ne biliyor musun? Elif çok toplu yani. Maşallah. Özellikle şu kalem kutu benim çok hoşuma gitti.
Ben topladım.
<laughs> Çok mu dağınıktı kız?
Evet. Ama nasıl dağınık? Ben topladım.
Ben o zaman tebrik ediyorum. Şu stickerler özellikle çok hoşuma gitti ve bu bu. Benim de kitaplığım var. Şöyle dolap var arkadaşlar. Kendimi çekeyim. Aradan çok yıllar geçti. Düştüm bu hale. Eller have hevesine düş. Defne'nin küçük kardeşinin oyuncakları var. Arkadaşlar Hüseyin'ler üç kardeş. Göstereyim Elif'e. Hüseyin'in birinci sınıf halini göstereyim. Oradan tahmin edin büyüdüğünü. Hüseyin burada ilk ilk kardeş. Defne yukarıda uyuyor. Onu gösteremem. Sonra em, ikinci olarak Elif Kiton var. Defne uyuyor. Sonra diğer arkadaşlarımız oynuyor.
Görebiliyor.
Videoyu çekiyorum. Videodasınız.
Neredesiniz? Göremiyoruz ki. Perdeyi çekin bakın.
At at topu at. Elif gel sonra. Sonra burada PlayStation'lar var. Böyle PlayStation, televizyonun büyüklüğü, saat falan var. Evet, Defne'yi gösterelim. Defne de küçük kız uyuyor. Uyuduğu için fotoğrafını gösteriyoruz.
iki yüz lirayı da yere...
iki yüz lirayı niye yere atmış? Ayıp ama cidden.
Tam yere bırak onu geri.
Burada da ben Defne'yi almış. Elif boş ver. Boş ver, sen çok güzel bir kızsın. Sen, sana daha iyi hediyeler layık. Anam korktum bismillah. Arkadaşlar bizim şöyle kitap şeyimiz var.
Benim çantamın içini gösterelim mi?
Evet. Biz de yapmıştık. Evet, şimdi Laven'in çantasının içini gösteriyorum. Arkadaşlar bu arada dakikamız yetmedi. sekiz dakika oldu. Yüklenmeyecek video. Bu yüzden Laven'in e, Laven'in çantasını diğer videoda göstereceğiz.
Çantası.
Evet, rutinimiz böyleydi. Diğer videoda da part iki olacak rutinimiz. Çünkü yüklenmeyebilir. Bay bay. Diğer rutine gelin.